Bu şartlar altında Doktor Lear, kontrollü olmak bir zorunluluk. Justin hayır! Justin kapıyı aç! Bella cevap ver. Bella cevap ver. Acil bir durum söz konusu.
Evet, tamam, hazır. Evet, umarım işe yarar. Yaramak zorunda. Tamam, işte geliyor. Bir, iki, üç. Hadi, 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 hadi. Evet, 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 evet. Evet, ben geliyorum. Lanet olası geliyorum. Geliyorum! Geliyorum!
D J.
Neydi o?
Gemiye zarar vermeden ilerleyin Bay Smith.
Emredersiniz.
Bay Johnson, geminin durumu nedir?
Her şey yolunda efendim. İşaretimle birlikte yanaşma hızı. Üç, iki.
Doktor, size burada köprüde ihtiyacım olacak.
Kaptan. Buraya kadar köprüde oturmak için gelmedim. O gemiye çıkmak zorundayım.
Güvenliği sağlar sağlamaz sizi güverteye alacağız.
Üzgünüm, bu kabul edilemez. O geminin içinde olmam gerekiyor.
Gemide...
Bana bir et makinesi gibi göründü.
Şu anda köprüdeyim.
A noktasıyla B noktası aynı uzay zaman içinde var olur. Ve uzay aracı bu geçitten geçtikten sonra uzay normal haline döner. Buna...